Herkese selamlar, ben Muhammet Usta. Bu kanalda sadece Private Label konuşuyoruz. Başlayalım. Bu videomuzun konusu gerçekten çok önemli. Çoğu insanın ölçeklemekte güçlük çektiği bir konu. İyi güzel anlatıyorsun da kaç para olacak bu işi yaparken cebimizde diye soruyorsanız bu video tam olarak size göre. Çünkü kalem kalem ne kadara ihtiyacınız var bunlardan bahsedeceğiz. Farklı farklı senaryolar halinde anlatmaya çalışacağım. Yani herkese uyması için ama kendinize göre onu artık senaryolaştırabilirsiniz. Şimdi açık açık cebinizde ne kadar olmalı ondan bahsedelim. Bu videonun ilk bölümünde toplamda ne kadar ihtiyacınız olacak? Yani şirket kuruluşu, Amazon hesabının aylık giderleri, grafik tasarım giderleri, ürün bütçesi ne kadar olmalı gibi konulara değineceğiz. İkinci kısımda da ürün özelinde maliyet hesabı nasıl yapılır bunu göreceksin. Yani bir ürünü atıyorum 12.99'dan sattığında Amazon bunun içinden ne kadar alıyor? Bunları göreceğiz. Yüzdesel kar marjlarından bahsedeceğiz ve ek giderlerden bahsetmeye çalışacağız. Oldukça yararlı bir video olacağına inanıyorum. Şimdiden abone değilseniz abone olmanızı öneriyorum. Birinci bölümle başlıyoruz. Şimdi öncelikle ilk olarak yapmanız gereken şeylerden biri satmak istediğiniz ülkede bir şirket kurulumu olacak. Kanalımızda şirket kurulumu ile ilgili çok önemli bir video var. Onu şuradan izlemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka izleyin. Şirket kurulumlarının ortalama toplam maliyetinden bahsedeceğim. 280 dolarla 350 dolar arasında bir şirket kurulum bedeli var. Ben buraya 280 dolar yazacağım. Amerika'da şirket kurulumunun şu anki bedeli yıllık olarak 280 dolar civarında. Şirketinizi kurduktan sonra bir Amazon hesabı açmanız gerekecek. Amazon hesabı açtıktan sonra da ilk açılışta sizden bir 39.99 dolar şarj edecek, çekecek ama devamında ürün ekleyene kadar herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. Yani her ay 39 dolar ödemeyeceksiniz. Ürünü ekledikten sonra, yani o ay içinde ürünü ekliyorsanız bunu her ay ödemeye devam edeceksiniz. Bu da bir dipnot olarak geçsin. Siz aylık 39.99 olarak bunu bilebilirsiniz. Onun dışında bir marka tesciline ihtiyacınız var. Marka tescili gerçekten çok önemli. Private label yapıyorsan yapmak zorundasın maalesef. Bunun Türkiye'de yaptığın versiyonu ve Amerika'da yaptığın versiyonlarını eskiden anlatıyordum. Artık anlatmıyorum çünkü Türkiye'de yaptığında artık çok zarar görüyorsun. Biliyorsunuz Türkiye'de marka tescili yaptığınızda Amazon'da kullanabiliyorsun, Amerika'da kullanabiliyorsun ama açıkta bıraktığın kapılar oluyor. Farklı insanlar markanı girip o listeden satış yapabiliyorlar. Zarara uğruyorsun. O yüzden artık onu anlatmıyorum. Amerika marka tesciliyle ilerlemeniz sizin için daha iyi olacak. Şu an Amerika'da bir marka tescili yapmak isterseniz bir avukatla çalışmak zorundasınız ve avukata belli bir ücret ödeyeceksiniz. Şu anda Amerika'da marka tescili yapan avukatların ortalama bedeli 399 dolar bizim çalıştığımız Trademark Garden. Aşağıda linkini bırakırız. Hatta e-girişimci 10 koduyla %10 indirim alarak buradan 40 dolar bir indirim alabiliyorsunuz. Yani ortalama 40 dolar bir indirime tekabül ediyor. Buna da bizim kodumuzla ne diyelim, 360 dolar civarında bir avukatlık bedeli diyelim. 360 dolardan hariç 250 dolar da USPTO'ya ödüyorsunuz. Yani Amerika'nın marka tescil ofisine ödüyorsunuz. Toplamda 590 dolarlık bir marka tescil ücretiniz oluyor. Bunu da bu şekilde ekliyoruz. Daha fazlasını isteyen varsa yapmayın arkadaşlar. Lütfen yapma serisine eklenebilecek bir video aslında. Var çünkü orada da 1000 dolara yapmak isteyenler var.
Kesinlikle.
Yapanlar var yani 750 bin dolar arasında. Neyse, bu da böyleydi. 590 dolar dedik. Devamında sabit bir ücret kalmadı aslında. Ürün araştırması ve ürün analizlerinde kullanman gereken tool'lar olacak, programlar olacak sana yardımcı olabilmesi için ve burada kullanacağım programa göre ücretler çok değişiyor. Ben Jungle'dan örnek vereceğim. Genellikle Jungle üzerinden bu videoları yürütüyorum. Jungle'ın şu anda aylıkta satın almak istediğinizde tek başınıza 79 dolara satın alıyorsunuz. Ama yıllık versiyonda satın almak istediğinizde bizim indirimimizde 1000 dolar. Jungle'ın kendi sitesinde şu an 3500 dolar. Bizimle aldığınızda 1000 dolara almış oluyorsunuz. Çünkü biz kursiyerlerimize özel bir indirim aldık oradan. Bu fiyatı hiçbir yerde göremezsiniz muhtemelen. Buna nasıl dahil olabilirim diye soruyorsanız bizim Telegram'da Jungle özelinde bir kanalımız var. O kanala dahil olabilirsiniz. Oradan biz eksik kaldıkça bizim gruplarımız sizlerden telafi ediyoruz. Oldukça da fazla telafi ettiğimiz oldu. O yüzden Jungle grubumuzun linkini de aşağıda bırakıyorum. Oraya katılın. Aktifte bir grup olursa talebiniz doğrultusunda arkadaşlar size alacaktır. Oldukça uyguna geliyor. Yıllık aldığınızda 166 dolara geliyor. Çünkü 6 kişi birleştirip alıyoruz orada. Buraya da 166 dolar yazacağım. Ama bu oldukça değişken bir rakam, onu bilin. Bu işe başlarken ödeyeceğiniz para buraya kadar. Başlangıçta ödeyeceğiniz paralar. Yani şirket kuruluşu, marka tescili, programa verdiğiniz para, Amazon'a verdiğiniz para. Geri kalan bütçe üründen sonra belli oluyor. Yani sen bu süreçte ürün arayacaksın. Bulduğun ürüne göre bütçen şekillenecek aslında. Toplamı ona göre şekillenecek. Ya da şöyle de demek daha mantıklı olur. 5000 doların varsa elinde ya da 6000 doların varsa 6000 dolarlık ürün arayacaksın haliyle. Bu işe başlamak istediğinizde harcayacağınız bedel bu adıma kadar 1075 dolar oldu. Ve bu sadece temel altyapıyı oluşturmakta kullandığınız para. Bundan sonra artık ürüne bağlı her şey. Senin artık 1000 dolarlık ürün bulduysan ne olur? Toplam giderim 2075 dolar olmuş olur. 2000 dolarlık ürün bulduysan 3075 dolar olmuş olur. Ama ben sana yine de bu ürün piyasasının ortalamasını söyleyeceğim. Elinde minimum 4000 dolar ilk stok için ürüne ayıracağın bedel olması lazım. 4000 doların varsa ve aslında 5000 dolar olmuş oluyor totalde. Ürüne 4000 dedik. 1000 dolar başlangıçta harcamıştık. 5000 dolardan 1000 dolar gitti. 4000 dolar kaldı. 4000 dolarla birlikte Mantıklı bir ürüne girebiliyorsun. İlk stok için söylüyorum. Şimdi bir ürünü 1000 dolardan da ürettirebilirsin, 2000'den de, 3000'den de, 4000'den de. 4000'in üstüne çıktığında seni zorlamaya başlayacak eğer bütçen 4000 dolarlıksa. O yüzden sen 4000 dolar ve altına girebileceğin ürünlere bakıyor olacaksın. Bir de lansmana ayıracağınız bir bedel de cebinizde tutmanızda fayda var. Bu da aslında aşırı değişkenlik gösteriyor. Çünkü reklama ne kadar harcayacaksın? Lansman bir sonraki video olacak. Onu da izlersiniz. Size yardımcı olacaktır. Ama lansmanda harcayacağınız para temelde belli değil aslında. Çünkü reklama ne kadar harcayacağınızı bilmiyoruz ve bunu size kimse söyleyemez. Kafadan sallamış olur. 2000 dolar harcarsın, 1000 dolar harcarsın, 100 dolar harcarsın. Gerçekten kafadan sallama o işler bunlar. Karar veremiyorsun. Çünkü ne kadar satacağını öngöremiyoruz ya şu anda. Belki hiç reklam harcamayacaksın. Organik olarak kendi kendine satacak ürün. Giveaway'den hemen sonra. Ya da giveaway'e ne kadar harcayacaksın? Bu da ürünün boyutuna göre değişiklik gösteriyor. Ama ben yine de size bir rakam söyleyeceğim. Şimdi burada biz 4000 dolar ürüne ayırdıysak belki 500 dolar da yanında bir lansman bütçesi, yani güvence altına alabilecek bir bütçe ayırmanızda fayda olacaktır. Ama bizim hedefimiz her zaman lansmanda harcadığımız para sattığımız ürün tarafından kontrol edilsin. Yani sattığın ürün lansmanda harcadığın parayı amorti etmeli ki sen cepten sürekli para harcama. Buna evirmeye çalışıyoruz. Zaten bunu eviremiyorsan biraz zorlaşıyor işin. Cepten para harcamaya geldiğinde ne kadar harcarsan harca o iş bir türlü düzene girmemiş oluyor. Çünkü aslında başarısızlığa doğru gidiyorsun demek oluyor. Şimdi bu bölümde artık bütçesel olarak ne kadar başlayabileceğinizi size anlatmaya çalıştık. Bu konu köşeli bir konu değil. Oldukça yuvarlanabilir bir konu. Yani bugün 2000 dolara başlayanı da görüyorum. 5000 dolara başlayanı da, 20.000 dolara başlayanı da görüyoruz. O yüzden ürün asıl olay burada. Ürüne ne kadar yatıracaksın? Ona göre biraz temelde cebine paranı koyup ürün araştırmaya başlaman gerekiyor hemen. Cebindeki paraya göre de ürününü seçmen gerekiyor. Şimdi asıl önemli olan konulardan bir diğeri ikinci bölümde bir ürün üzerinden maliyet hesabı nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Hemen bilgisayara geçelim. YouTube serimizde devam ettiğimiz ürün üzerinden maliyet hesaplamasına devam ediyor olacağız. Biz tedarikçilerden fiyat almıştık bu seri için. 40 santimlik 0.65'e geliyor tanesi. Pazarlık vesaire yapmadık. Bunlarla pazarlık yapılır. Bakın hiçbir şey konuşmamışım. Sadece teklifi atmışım. Cevabını vermiş. 40 santim 0.65. Bununla pazarlık yapabilirim. Zaten şu an ürünün piyasasının hacmi düşmeye başladı. Haliyle rakipler de fiyat düşürmeye başladı. Bu ne demek oluyor? Tedarikçiler de fiyat düşürmek zorunda aslında. Baktığın zaman bu ürün 9.90'a satılırken şu anda 5.99'a satıyor. Burada fiyat grafiğini de görebiliyoruz. Bakın 19'dan girmiş Mart ayında. 19.99'dan satarken bu yavaş yavaş bu şekilde inmiş. Ama bu ürün iyi bir örnek de olmayabilir. Farklı bir ürün hemen bulacağım. Şu ürün var 3.79. Buna bir bakayım. Geçmişi önemli. Geçmişte ne kadara satıyordu? Çünkü onun üzerinden bir hesaplama yapacağım. Bu 6.50'den satmış ama satışları düştüğü dönem. Şu 11.99.
Başka bir tane daha bulabiliyor muyuz? Bu da 12.99'dan satmış. Yani ortalama 11-12 dolar arasından satılan bir ürün kendi sezonu içerisinde. Şimdi bu ürünün maliyet hesabını yapmak için öncelikle ürünün ne kadara alabileceğini biliyor olman lazım. Tedarikçiden aldığımız fiyat 0.65, nakliye dahil değil buna diyebiliyorum. Bakalım. Evet, muhtemelen değildir. Yazmamış ama değildir kesinlikle. Ben bu fiyatı biraz kıracağım. Ne kadara kırabilirim? 0.50'ye kırabilirim. Aslında daha altına da inebilir tedarikçi muhtemelen ama daha net bir hesap olsun. 0.50 olsun bunun üretim maliyeti, EXV maliyeti. EXV dediğimiz şey nakliye dahil olmayan direkt olarak üretim maliyeti. 0.50 yazalım. Nakliyesine de 0.40 civarında ekleyebiliriz. Yani ürünün ortalama üretim bedeli tanesi, bir tanesi 0.90'a geliyor. 1000 tane almak istediğinizde 900 dolarlık bir ürün olmuş oluyor. Yani 900 dolarlık bir bütçeye ihtiyacınız var. Peki biz bu ürünü kaçtan satacağız? Sattığımız fiyat üzerinden Amazon bizden ne kadarlık bir komisyon alacak ve ne kadarlık bir FBA ücreti alacak? Bunların hepsini tek tek hesaplayacağız. Totalde bizim bu üründen birim başına ne kadar kazanacağımız ortaya çıkacak. Net olarak karımız ne olacak? Bunları göstermek için Amazon'un Revenue Calculator'ına gireceğiz. Bunun linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Burada örnek bir ürün ASIN'i almanız gerekiyor. Ürünün ASIN'ini koyarak arattık. Ürünün bizim ürünümüzle birebir ölçülerinin aynı olması çok önemli. Yoksa yanlış hesap yapmış olursunuz. Şu anda benim ürünümle aynı ürüne ulaşmış durumdayım. Satış fiyatım piyasanın ortalaması 12.99. Satış fiyatıma 12.99 yazdım. Kendi döneminde. Şu an baktığınızda şu an fiyatlar bayağı diplerde. Ama şu ana göre değerlendirmeyin. Yani bu ürün Nisan ayında çok iyi satıyordu. Nisan ayındaki fiyatlara bakın. Şimdi burada October December arasına bakıyorsun. Son çeyrek ama son çeyrekte ürün yine satmıyor. O yüzden yılın ilk 3 çeyreğine bakman lazım. Bu October'a baktığında burası 4 katı, 3 katı pardon. Bakın şöyle göstereyim. Ne kadarlık ürün stokluyorsun? 1000 tane stokluyorsun diyelim. 1000 tane ürün stokluyorsun. Aylık ne kadar satacaksın? Aylık 1000 tane sattığında bu üründen senden şu tarihler arasında, yani Ocak'la Eylül arasında 0.32 birim başına storage cost, yani depolama ücreti alacak. Sen burada eğer 1000 tane stoklayıp 500 tane satarsan aylık 0.64 birim başına alacak. Şurada da toplamı yazıyor bak, 322. Eğer senin stoğun 4. çeyreğe sarkarsa, ki kötü bir şey olmasını istemediğimiz bir şey. October'a alıyorsun. October, December, bak 3 katına çıktı, burası 518 dolar oldu. Eğer sen 4. çeyrek ürünü satıyorsan, yani stoğunun çoğu 4. çeyrekte depolardaysa October, December'a alacaksın burayı. Bu şekilde bakacaksın ama normal sezondaysa bu şekilde bakacaksın. Ve satışına oranla da bunu hesaplaman gerekiyor. 1000 tane stoklayıp 900 tane satıyorsan ona göre bir ücret ödüyorsun depolamaya. 1000 tane stoklayıp ayda işte 300 tane satabiliyorsan ona göre bir fiyat ödüyorsun. Yani biz ortalama dedik ki 1000 tane stokladık, 700 tane sattık, 0.46
Peki burada yeni başlayan biri bu anlamda nasıl yaklaşması gerekiyor? Hesabı doğru yaparken işte 500 müdür bunun olayı, 700 müdür ya da yüzdesel anlamda doğru hesaba erişebilmesi için nasıl bir taktik vermemiz gerekiyor?
Şimdi bizim burada 1000 tane ürün alıyorsa ve depoya gönderiyorsa iki senaryoyu da hesaplaması lazım. Satabildiği senaryoda ne oluyor? Satamadığı senaryoda ne oluyor? Ben genellikle zaten her zaman böyle dip fiyattan satmak zorunda kalırsam ne kadara dibe inebiliyorum? Yani benim dip fiyatım 6.99 mu, 12.99 mu, nereye kadar gelebiliyorum? Bunu hesaplıyorum. Eğer dip fiyatım da bana zarar ettiriyor gibi duruyorsa belki de ürünü eliyoruz. Yani burada birkaç opsiyonlu, 3 opsiyonlu hesaplamak çok mantıklı.
Yani bu işin tek bir matematiği yok. Aslında birkaç varyasyonda, birkaç ihtimalle ona göre değerlendirmemiz gerekiyor.
Yok. İhtimalleri göz önünde. Kesinlikle. İyi sattığın durumda hesaplarını yapacaksın. İyi sattın, 1000 stok göndermiştin. İkinci stoğa ne zaman ihtiyacın olacak? Nerede senin paraya ihtiyacın olacak? Bunu bilmen lazım. İyi satamadın, reklama çok para harcıyorsun vesaire. Bunlar üzerinden bir hesap yapacaksın. Yine iyi satamadın, artık dibe çekeceksin fiyatı stoğunu eritmek için. Burada senin zararın ne olur? Zarar eder misin? Verdiğin parayı kurtarabilir misin? Bunların hepsini hesaplayabilmek için aslında şuradaki şu 12.99 yazdık ya. Mesela buraya bir de 6.99 yazalım. Bizim dibimiz neymiş? 6.99 yazdığında bak 0.51 zarar ediyorum ben burada. 0.51 zarar, zarar mıdır? Evet, <laughs> zarardır. Çünkü Amazon'da ürünü yakmak dediğimiz bir tabir vardır. Artık satamıyorum. Depolama maliyetleri de çok yüksek gelmeye başladı ve ürünü yakmam lazım. Sen ürünü yakacağım dediğinde Amazon senden birim başına 1.10 sent alıyor. Yani 1000 tane ürünü yakmak için 1000 dolar paraya ihtiyacın var. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yakma senaryosunu da belki düşünebilirsin ama saçma olur o artık yani. İşe girerken yakacağım <laughs> diye de işe girilmez sonuç olarak.
Kesinlikle.
<laughs> Onları da bil ama yine de. Burada birkaç opsiyon var. 6.99 bizim senaryomuz değil. 12.99 şu anda normal senaryoyu hesaplıyoruz. October, December 1000'e 1000 yapalım burayı da. İyi, şu an iyi senaryoyu hesaplıyorum. Kötüyü de yaparız, olur. Şimdi böyle aşağı indim. Burayı 1000'e 1000 yaptım. Şurası kaç tane adrese depoya ürünü görün. Ya placement option bu yeni geldi. Sen buraya eğer 4 depoya gönderirsen birim başına para ödemezsin. Ama dersen ki ben Amazon'un tek deposuna göndermek istiyorum. Birim başına burada senin 0.41'lik bir servis ücretin, biz kesinlikle bunu kullanmıyoruz. Çünkü elimizi çok daraltıyor. Üretim maliyetimizi arttırmış oluyor masraflarımızı. O yüzden burayı 4 depo olarak 0 dolarlık versiyonda kullanın. Ürün maliyetimize ne demiştim? 0.90 civarında ben bu ürünü alırım demiştim. Evet, 0.90. Şimdi ne yaptık burada? Şöyle burası da bozulmuş. 1000'e 1000 iyi versiyon. Tamam. 12.90'dan ürünü sattık. Bir tane ürün sattık. 1.95'ini Amazon kendine komisyon ücreti olarak aldı. 5.84'ünü de kendine FBA ücreti olarak aldı. Müşteriye nakletme, paketleme tarzında düşünebilirsiniz. 5.84. Devamında sizin burada bir de depolama ücretiniz vardı. Birim başına 0.32. Toplam maliyetiniz bu üründe 9.01 ürün Maliyetiyle birlikte. Ürün maliyetini sil dersen silerim. Ürün maliyetini görme. Cepten çıkmıştı o zaten. 8.11 senin 12.99'a sattığın senaryoda bu üründen Amazon'un kazancı. Yani sen bu üründen bir tane sattığında kasana kalan para 4.88. Net kar marjın satış fiyatı üzerinden %37. 0.90'a almıştın. Ortalama 0.90'da yazdığında toplam maliyetin Amazon'la birlikte 9.01, ortalama net kazancı 3.98, net kar marjın satış fiyatı üzerinden %30. Bu ürün çok iyi bir ürün değil aslında kar marjı açısından. Çünkü senin burada görünmeyen masrafların var. Nedir o? Görünmeyen masraflar. Baktığın zaman burada bir PPC harcayacaksın, giveaway yapacaksın. 200-300 stoğun belki boşu boşuna gidecek. Onların sana doğurduğu bir maliyet olacak. O yüzden %30 bizi kurtarmaz. Biz ne diyoruz zaten? %40 minimum, net bir şekilde %40'ı gör. Biz burada zorlamaya zorlaya %30'u görebildik. Aslında zorlama bir hesap yaptık. Zaten burada kötü senaryoyu düşündüğünde direkt zarar ediyorsun bu üründe. Bakalım kötü senaryoya göre hesaplayalım. Bir ilk senaryoda 9.99'a bir düşersin zaten net olarak. Yani bir 9.99'u deneyeyim dersin. 9.99 denediğinde net kazancın 1.94, %19. Reklam yaptım bitti zaten. <laughs> Yani %19 kazancı falan yok. PPC'ye başladığın an %19'un üstünde PPC harcarsın net olarak ve zarar yazmaya başlar zaten. Şimdi bir diğer senaryo senin neredeyse şöyle 8.99'a bakalım. Burada yine 1 dolar kazanıyorsun. Neydi bizim 7.50 civarı sanırım başa baş noktamız. 0.24 başa baş diyebiliriz. Senin 7.99'a bu ürünü satman lazım ki daha aşağıya satanları göreceksin piyasada. O yüzden bu ürün maliyet açısından güvenli bir ürün değil. Kurtarmıyor. Bir maliyet hesabı da bu şekilde yapılır. Anladın mı abi? Sen de oradan takip ediyorsun.
Aşamalı senaryo anlamında güzel oldu örnek. Hani başa baş noktasına kadar indik. Reklamı da yaptık, ne yaparsak yaptık ama bu ürünü satamadık.
Evet, en kötü senaryo.
Fiyatı şu an diğer rakiplerde de var işte galiba 5.99 olan var.
Evet.
Yani ne kadar para kaybediyoruz bir de ona bakalım mı?
Ne kadara satalım peki? Maliyeti bir sil bir kere. 0.90 aldığın maliyeti unuttun artık. Hani onu artık düşünmüyorsun bile muhtemelen.
Aynen öyle. 5 dolara satalım. 4.99 mesela.
4.99. 4.99'a satarsan sattığın her üründen eksi 1.41 dolar Amazon'a ödersin. Ama burada şöyle de bir şey var. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Böyle bir senaryoda Amazon sana yavaş yavaş indirimler yapmaya başlıyor. Nerede indirim yapmaya başlıyor? Bundan çok bahsetmeyi sevmiyorum. Çünkü olabilir, olmayabilir. Genelde yapar bu arada. Ne yapar? Amazon Fulfillment fee'ni düşürür. Komisyonu almaz. Yani komisyonda indirime gider. 0.75'i almaz mesela.
Ya Amazon bu anlamda batmaman için uğraşıyor diyebilir miyiz?
Sat diye uğraşıyor. Hani daha fazla bir şey yapabiliyorsan, PPC açabiliyorsan aç, hani eksi ödeme, bir şeyler yap diye uğraşıyor. Bazen Hiç almadığı da oluyor. Mesela 0.75'i de almıyor, 5 doları da almıyor. Diyor ki sat yeter ki. Bunu da almıyor, bunu da almıyor, sana bunları veriyor. Bunu yaptığı senaryoda hemen bir kurtarıyorsun zaten. Bir şekilde fiyatını artık böyle 3.99'lara falan çekip piyasada da gördük ya 3.99'a adam var, nasıl yapıyor? Belki onun komisyon indirimi vardır, fulfillment fee'nin yarısını alıyordur Amazon vesaire. O şekilde opsiyonları da oluyor yani. Kaçacak yerde bırakıyor sana arada bir. Yoksa böyle baktığında korkunç bir senaryo.
Kesinlikle öyle.
1.41 eksi.
Keşke yapmasaydık diyeceğin bir...
Ticaret oluyor haliyle normal. Bu üründe oldu böyle. Yani bu ürün özelinde ürünün satış maliyeti çok düşük, FBA maliyeti çok yüksek. Kurtarmıyor yani. Ürün zaten ben fiyatlamasını yaparken zar zor kurtartıyorduk. Zaten öyle bir ürüne girmemen lazım bu arada. Hani bir ürüne giriyorsan sen maliyet hesabını rahatlıkla yaptığında %40'ı görmen lazım ki o ürünü büyütebilesin.
Kesinlikle.
Yoksa zorlanırsın. PPC açarsın, canını yakar. Öyle söyleyeyim. Maliyete dair her şeye değinmeye çalıştım tek tek. Umarım anlamıştırsınız. Toplam bütçe burada önemli ama girdiğin ürün daha önemli. Bazen görüyorum %20 kar marjıyla ürünlere giriyorlar. %30'la giriyorlar. Bir de şöyle bir düşünce de çok oluşuyor. Yani ne olabilir ki abi? Verdiğim parayı geri alırım en kötü gibi bir düşünce oluşuyor. Alamazsın. Yani öyle bir şey yok Amazon'da. Çünkü o ürünler depoda durdukça Amazon senden para alacak. Ve bu senin canını çok pis yakmaya başlayacak. Bir ürüne giriyorsan maliyet hesabını 3 versiyonda da çok iyi yapman gerekiyor. İyi senaryo, ortalama senaryo, bir de battığın senaryo. Yani sen bu üründen çıkmak istediğinde nasıl çıkacaksın? Bu senaryoda bir hesap yapman gerekecek. Bunlar baktığında mantıklı görünüyorsa ürüne girebilirsin ama zorlaya zorlaya bunları yapıyorsan kesinlikle uzak durmanı tavsiye ederim. Anlamadığınız şeyler olursa videonun altına yazmayı lütfen unutmayın. Serinin devamını kaçırmamak için kanalımıza abone olun, like atın, beğenin, bir şeyler yapın. Şimdi görüşürüz. Ben Muhammet Usta. Kendinize çok iyi bakın.